Bunu al.
Teşekkür ederim. Ben alırım.
Bu benim ilk eşim olur. Arpita.
Aa, ah, Yaş, sakıncası yoksa eğer bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki, tabii ki. Arkadaşlıkta bunları konuşmanın sakıncası olmaz. Söyle.
Bak, ben de anıların hayatta çok önemli olduğuna inanırım. Ama şimdi senin hayatının merkezinde başka biri var, değil mi? O halde bu fotoğrafı saklamanın ne anlamı var Yaş? Geçmişin gölgesi bugüne düşmese sence de daha iyi olmaz mı? Yani bu fotoğraf yüzünden Arti ile aranızda bir sorun olursa...
Hayır Prashant. Sen Arti'yi tanımıyorsun. Bu onun en sevdiğim yanı. Arpita'nın fotoğrafıyla, aklımdaki anılarla Arti'nin hiçbir sorunu yok. Hatta aksine Arpita'ya saygı duyuyor.
Hayır Yaş. Ben söylediklerine inanmıyorum. Dünyadaki hiçbir kadın kocasının sevgisini, kocasının arkadaşlığını başkasıyla paylaşamaz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ortalıkta duran bu fotoğraflar, her yerde gördüğü çeşitli anılar, Arti'ye senin aslında tamamen ona ait olmadığını hissettiriyordur.
Ayrıca onun ailesi üstünde de hakkın olmaz.
Evet, haklı olabilirsin. Ama Arti diğerlerinden çok farklıdır. İkinci evlilik ilkinden çok farklıdır. İkinci evlilikte insan daha olgun oluyor.
Hiç onun kalbini okumayı denedin mi? Söylemediklerini duymayı hiç denedin mi? Her neyse, şimdi bırakalım bunları. Sen bana şunu söyle. Eğer Arti ilk kocasının fotoğrafını böyle yanında taşısaydı, sen bundan hoşlanır mıydın? Buna tahammül edebilir miydin? Ben cevabımı aldım. Bana kalırsa onu çok kıskanırdın, değil mi? Banyo ne tarafta? Üstümü değiştireceğim.
Hı hı. O tarafta.
Peki, bunu hemen giyip geliyorum.
Arti. Arti. Sana sormak istediğim bir şey var. Ama bana doğruyu söyle. Benim geçmişim, Arpita'nın fotoğrafları seni rahatsız ediyor mu? Arpita'nın adının, onun hatıralarının bizim evliliğimize bir etkisi var mı Arti? Aramızdaki saygıyı ve derinliği azaltan bir şey mi? Doğruyu söyle Arti. Bir kadın kocasının sevgisini paylaşamaz mı? İlk eşinin anılarıyla bile mi Arti?
Bu konuda sana hiçbir şey demedim Yaş. Bugün aniden neden bunları soruyorsun?
Prashant benim bunları anlamamı sağladı Arti.
Bizim aramızda neyin iyi, neyin kötü olduğuna dışarıdan biri veya üçüncü bir kişi nasıl karar verebilir Yaş? Sanırım o senin arkadaşın ama ona karı koca arasına girme hakkını kim verdi? Üzgünüm Yaş. Ama kocamla ilgili neyi sevip neyi sevmeyeceğime onun gibi bir yabancı karar veremez, anladın mı? Ona öyle bir hakkı vermeyi asla kabul etmiyorum. O yüzden çizgiyi aşmasa çok iyi olur. Haddini bilsin.
Sakin ol Arti. Bu kadar öfke sağlığın için iyi değil. Ben üzgünüm Arti. Aslında sana bunlardan asla bahsetmemeliydim. Arti, bir şey diyeceğim. Gülümse. Biraz gülümse. Küçük bir gülücük. Hadi Arti. Benim için. Lütfen. Gülümse. Sen... Çok özür dilerim.
Hayır dostum. Özür dileyecek hiçbir şey yok. Asıl ben rahatsızlık verdim. <laughs> Bu arada benim kim ve ne olduğum bir yana, <laughs> sen çok toy bir adamsın Yaş. Hala anlamadın mı?
Senin karın nasıl mutlu olabilir? Kocasının bir yabancıya kendisinden bahsetmesine bile tahammülü olmayan bir kadın eski karının fotoğrafına nasıl katlansın? Neyse, hadi gidip kağıt oynayalım şimdi. Çünkü bugün avuçlarım çok kaşınıyor. Görünüşe göre bugün ben iyi kazanacağım. <laughs> Gidelim hadi.
Bu oyun benim.
Bugün ikimiz de çok şanslıyız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.